Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Roblox Türk kız mı dinlesin ya.
Lan yüzde bir.
Ya komple kız, komple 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 kız. Arkadaşlar bugün Turkish Backrooms oynuyoruz. Hoş geldiniz videoya. Bugün yanımızda kim var kim yok. Zaten sesini duydunuz ama yine de olsun.
Lan.
Sesimi yine, sesini yine duydunuz ama yine de olsun. Kim var kim yok yine yanımızda.
Sen de geldiğini sanmıyorum. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Oğlum ne oluyor bak, telif melif yiyeceğiz bu şarkılardan ya. Abi geliyor. Polat abi, e e.
A.
İmam abi, İmam abi yemin ediyorum ben bir şey yapmadım İmam abi. Ne
Bak.
İmam abi, e e öldü lan. İmam abi öldü. İmam abi öldürdü beni. Lan bu ne?
Hmm.
Spawn'da mısın?
Hı hı.
Ben spawn'dayım. Büyük yerdeyim ben kanka. Büyük, böyle büyük büyük bir yerdeyim.
Ben az önce oradaydım.
Gel geri geri gel.
Ay İmam abi!
Aha Clash Royale hi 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 sesi geliyor. Hi hi ha geliyor, hi hi ha. Hi hi ha geliyor ne arkamda.
Üç tane İmam Hatip aynı yerde mi?
Ne? Tamam.
Üç tane İmam abi aynı yerde yan yana duruyor.
Ben çıkışa gitmeye çalışacağım. Nerede lan? Bak oğlum İmam Hatip sesleri geliyor kulağıma.
Öldüm. Hmm.
İmam Hatip bir anda karşıma çıkarsa valla öldürürüm sizi İmam Hatip'e. Tamam ben çıkışa geliyorum ya. Çıkış neredeyse geldim.
Sakın gelme.
Niye gelmeyeyim lan?
Gelme, arkamdakiler sana gelme der. Ha gel der, gel der. Benim arkamdakiler sana gel der de ben gelme derim.
Çıkışı buldum. Çıkışı buldum.
Ha kurtuldum.
Çıkışı buldum.
Kurtulamadım. Speed de, e, Speed burada hala.
Çıkışı abi.
Tabii.
E, e.
Ha büyük spawn'a geldim lan.
Çıkışı buldum kanka zaten o büyük spawnlar zaten sen çıkışı biliyorsun ne an.
Yok lan, unuttum.
O tamam bekle, büyük spawn'a geliyorum.
Gittim ki.
Bak, büyük spawn'a gel kanka, ben hemen yanına geleyim. Seni kurtarak ya. Ezberledim artık oğlum.
Tamam ben gidiyorum ya.
Ezberledim artık oğlum ya.
Gidiyorum ben gidiyorum. Aa!
Bak gülme sesleri bak. Hi hi ha. Şimdi duracağım ha. Hi hi ha nerede hi hi ha?
Oğlum yarım kalbim var, sus.
Bir dakika neredeydi lan? Spawn.
Adam bana vurdu. Adam bana vurmasıyla yarım kalbimin kalması bir oldu. Ah! İmam abi.
Ne
İmam abi bildiğin gitti jumpscare attı ya. Öyle bir şey yok anasını satayım.
Kanka galiba büyük spawn'ı bulamayacağım. Oğlum öyle bir karışık yer ki Backrooms ya. Vallahi Backrooms.
Ben gidiyorum Exit'e, Exit'e gel.
Exit'am oğlum ben o zaman niye uğraşıyorum ya? Nereye çıkıldı? O zaman ben hemen Exit'a geliyorum. Abi.
Exit yerini unuttum.
Lan hihi öldüm.
Şaka şaka ya, buldum.
Hayır gelemem, ben çok aceleyim.
Lan şöyle öldüm arkadaşım. Ben nereden bulacağım hihi hayı? Nereden bulacağım ben o yeri bak. İmam abi. E bak e bak e e Camina mina saparibo. Sıkıştım burada. Polat abi de arkamda.
Bakıyorum ben şu an.
Polat abi de arkamda, arkamda, arkamda kovalıyorlar beni. Tofaş da geldi. Oğlum bu nasıl bir karışık yer yer. Oo Tofaş'ı drift attım. Tofaş'ı drift attım ben. Şalgam abi, İmam Hatip abi, e e, Polat abi,
Hayır gelemem, ben çok aceleyim.
Ben toz alacağım.
e e.
Bekle.
Kanka arkamda Tofaş var, Şalgam var, İmam Hatip abi var, Polat abi var. Hepsi var maşallah. Polat abi e e geliyor arkamda. Tamam şimdi buradan dönelim. Döndük. Buradan gidelim. Dümdüz. Tamam şimdi. Yine hihi var ya. Allah belası. La çok komik. La çok komik ya. Gülüyor bir de. Hihi ha ha. Eee sıkıştım. Şimdi kafana bir tane vuracağım he. Hihi başlayacağım şimdi ha senin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam da hihi beni öldürüp öldürüp duruyor ya.
Exit'te buldum valla zaten.
Ben buldum, ben bulamadım. Oğlum ben çok değil, vallahi Backrooms'tayım ben ya.
Hı?
Gerçek Backrooms'tayım ben. Aga bu ne? Her,
Turkish Backrooms değil bu.
her, her yere benziyor ya.
Zaten o yüzden Backrooms bu da gerçek. Çitoz yiyeceğim.
Şimdi buradan dönüyorum. Aynen buldum galiba. Aynen buldum bu arada.
Beni görmen lazım, o bilgisayarların üstündeyim.
Biliyorum biliyorum oğlum ya yeri. Yani şu uzun yeri var ya kanka. Hani böyle upuzun neredeyse. Oradayım. Ya.
Hadi seni bekliyorum.
Oğlum nereden gidecektim? Ha şuradan ya. Şurada yol vardı benim kafama tükürsünler. Tamam geliyorum. Geliyorum. İnşallah önüme bir şey çıkmaz.
Bak bak İmam Hatip abi sesleri geliyor vallahi kulağıma şimdi. İmam Hatip'i alacağım. Vallahi kafasına tüküreceğim. Yes no selamünaleyküm. Tamam ikinci bölüm. Ee... <laughs> Topaç gelmiş oğlum bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ne kanka? Çıkışı zaten biliyorsundur galiba buradaki.
Aa.
Tamam gel takip et o zaman, ben biliyorum. Öl kanka ne öl kanka, beraber gideceğim. Ben
Anlatıyorum zaten ha.
gel gel çıkışa gel, çıkışa çıkışa çıkışa.
Bak ben gerçekten Backrooms'tayım.
Çıkışa gel gel gel. Çıkışa gel gel gel. Bu ne bu ne?
Oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Oğlum bu ne, herkes var arkamda. Lan arkandayım lan arkandayım arkandayım.
Dın.
Öl bir kanka, öl bir bak. Öl bekle bak bekle ne bekle. Neredesin lan? Ya spawn geldi ne? Aga bu ne? Aga bu ne sağında abi bir tane İmam Hatip abi. Selamünaleyküm. Kanka bak arkandayım arkandayım oğlum. Gelsene. Sandalye abi sandalye vardı ya kanka, oradan gel. Orada oradayım ben. Polat abi e e bir tane Polat var var. Kanka oraya gitme. Orada orada çıkış ama. Öl bir lan öl bir öl bir öl bir.
Ha?
Bak ben seni götüreceğim. Ben seni götüreceğim.
Sandalye tarafındayım şu anda.
Ha bekle geliyorum.
Ama gelmemelisin.
Gel gel oğlum gel ya buradayım. Gel ben biliyorum çıkışı.
Orada çok fazla şey var.
Kanka Tofaş gibi diye anla tamam mı? Tofaş gibi.
Merhaba.
Tofaş gibi anladım ben.
İmam abi.
Tofaş gibi anlıyorum oğlum hepsini. Oğlum hepsi benim niye arkamda? Gel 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 lan bu arada benim herkes kanka. Brrrr, drop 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 yes yes yes. Şimdi. Bir tane adam zaten bize göstermişti. Arkamızda İmam Hatip abi bizi bıraktı. Yes be. Sonunda ya. Şimdi buradan nereye dönüyorduk? Buradan dönüyorduk galiba. Gel bakalım. Nereden ya? <laughs> Sen biliyor musun?
Bekle. Bekle Ahmet.
Ne oldu lan? Burada mı? A S M R gibi. Kim çekiyor? Ne o? Nerede bu ya? Ha, burada ok işareti yok ne? Gel gel geri git geri geri. Ok işareti yok burada. Bekle beni.
God is back.
Bekle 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 kanka, orada ok işareti yok ya.
Ha.
Ok işareti olması lazım ya. Bekle bekle.
Yavaş gidiyorum sen gelene kadar.
Ey.
Oğlum arkamızda kimse yok ya. Çok iyi. Şimdi bir dakika. Bakayım şöyle ucundan. Yok kanka geri git. Neredesin lan bu? Beni bırakmış gidiyor ya. Aynen buradaydım buradaydım. Sola dön, sağa dön, sağa dön, sağa, sağa dön. Sağa dön, sağa. Gel sağa dön, sağa dön. Arkama bak.
Oğlum biz Backrooms'a düştük.
Oğlum ben hatırlamıyorum çok fazla. Aynen bak buradayım. Buradayım. Bak nereden bildim ama. Pus, or, pus, proyum oğlum. Konuşamadım bir ama oraya kesemem. Kesmeyeyim. Tamam.
İlk giden pro'dur.
Ne?
İlk giden pro'dur. Üçe ilk giden pro'dur. Benim.
Ya. Bak.
Niye ben Benimki niye yirmi acı?
Kanka çok N P C var burada. Benim oyun donuyor. Kaç dakika olmuş video?
Ha belli.
on dakikalık video. Vallahi videodan dolayı da değil. Bak arkama baka baka oyun donuyor. Arkama bakmıyorum oyun donuyor. Arkamı dönüyorum oyun donuyor. Bak sesler geliyor. Sesi tahmin ettim ya. Aynen İmam Hatip var arkadaş. Amigos'a gireceğim.
Bana
Amigos abi. Evet Amigos bizi al Amigos. Aga çok N P C var.
Amigo
Amigos da. Oo Amigos. Evet efendim ne alırdınız? Şöyle ben.
Hmm.
üç. Bu kaç T L'ymiş? beş T L. beş.
Ben direkt şunu alayım.
Ne onu mu alıyorsun? O zaman o kola e, beş T L. beş çarpı otuz bir.
Sudan ucuz.
Eee heh. Evet kaç oluyor lan bir dakika. Boş ver. yüz doksan beş T L efendim. yüz doksan beş T L. Evet ben bir çikolata, bir lahana, bir tane de su almıştım. Kaç T L?
elli lira.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Lan.
Tamam ver al hadi ben gidiyorum.
Dön, dön, dön vereyim. Da.
Eee, selamünaleyküm. Allah Allah geliyor geliyor mal geliyor gel gel.
Tamam ben rahatım. Gel bili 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 bili. Bak gerçekten geliyor.
Gel bile bile.
Polat abi.
Kanka bana bak ne on bana bak arkandayım. Ama buradayım.
Sende fazla kişi yok.
Bende de görünmüyor değil mi? Bak şu tarafa bir bakıyorsun. Selamünaleyküm.
<laughs>
Şuraya bir bak.
Kanka. Allah bu ne çıkıyor lan bu.
Gördüm diye kaçıyorum zaten. Sarı kuleye çıkıyorum ben.
Kanka onu enayiler orada kaldı.
Yeah.
İyi ya, şu an istediğimiz kadar gezebiliriz. Gel gel yukarı çık. Allah aşağı düştüm. Ya ben niye aşağı bakarım? Ya ben niye aşağı bakmak isterim değil mi no? Aşağı bakayım diye düştüm ya. Neredesin lan? Alo.
İntihar ediyorum.
Etme etme. Kanka neredeler lan bunu? Aa hala oradalar. Tamam o zaman gel ya.
Hayır.
İstediğimiz kadar gezek.
I wanna be just somebody. Yıllar.
Kanka bence yavaş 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 videoyu bitirelim.
Ahmet. Ahmet Backrooms'a ışınlandım.
Ne yaptın lan? Nasıl ışınlandın?
İkinci bölüme Backrooms'a ışınlandım. Arkana bak. Yemin ediyorum beni buraya ışınladı oyun.
Acaba çıkış burası mı? Yok, alakası yok. Kanka lan gel yavaş yavaş videoyu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için size çok
Vay ben
çok çok teşekkür ederim. Biz zaten videoya galiba devam etmeyiz de oyuna devam edebilir ya da devam etmeyebilir. Çünkü bugün beş altı yedi tane art arda bayağı fazla bir video atacağım ee, kanala. İzlemeyi unutmayın onları da. Yani,
Ahmet beni gene ikinci yere attı. İkinci bölümde bir bok var. Baksana be. Şu an geri tekrar Exit'e geldim.
ne tamam mı? Yani arkadaşlar bu arada ben bu videoyu yayınladıktan sonra demek ki üç tane video yayınlamışım demektir. Bundan kaç tane video yayınladık bilmiyorum ama izlediğiniz için teşekkür ederim. on dört dakika oldu zaten. Ee, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.